Herkese merhaba arkadaşlar. Bu birlikte yeni karakter aldığımız Angelo'yu maxlayacağız. Gördüğünüz gibi ben buradan Brawl Pass aldım ve güç puanlarını topluyorum. Evet. Güç puanlarını topladım. Şuradan 500 daha alıyorum. Evet. Kaç oldu? Güç puanı. Bakayım. Ha, 4054 olmuş. Evet. Angelo'yu maxlayalım. Hop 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 hop. Hop. Evet. Güzel. Şimdi arkadaşlar aksesuarını alacağım. Evet. Sert yükseliş. 1.10 saniye uçar. Havalanırken yakındaki düşmanların canını 660 azaltır. Ok ustası etkinleştiğinde hedef alarak yapılan saldırılar düşmanları ve engelleri delip geçer. Bence bu iyi. Evet, aksesuarımızı aldık. Şimdi can al. Ben evet, kalkan alayım. Bakayım canına. 6000, evet. Tamam. Eşyasına evet. Alıyorum bunu da. Bunu da aldım. Yıldız gücünü alıyorum. Angelo güçleniyorum. Angelo süper özelliğiyle oluşturduğu bulutun içindeyken her saniye 600 puan iyileşir. Akışa bırak. Angelo'nun hareket hızı suya girdikten sonra 25 artar. Evet, bunu alıyorum. Hop. Bu güzel çünkü. Yani Angelo'nun canı az olduğu zaman. Evet, Angelo'yu seçtik. Nasıl bir harita? Bir dakika, haritalara bakacağım ben biraz. Evet, bir dakika. Knockout. Tamam. Knockout'la oynayacağım ben. Arkadaşlar Angelo 4400 vuruyordu ya. Görmediniz mi az önce? Bilmiyorum ama 4400 vuruyor. Evet, Angelo yani gerçekten pro karakter. Bu arada Angelo'nun özelliği var. Angelo'nun böyle evi gibi suyun üzerinden geçiyor. Bakın, çok iyi değil mi? Mesela Nita. Nita gel. Nita.
Hashtag winging.
Bakın arkadaşlar, yıldız gücüyle. Lan bir dakika. Gelemez ki buraya. Yes be, kazandık. Evet. Ben buradan geçeyim.
You just wish you were me.
Hop hop.
Oh, it's all love.
4400 vuruyor ya. Mesela şu an Lola'ya tek atacağım. Yani. Lola gel lan buraya. Bak. Herkesi öldürdük arkadaşlar.
I'm here to play. Get out of my way.
Evet, gerçekten yani pro. Tek hesaplaşmada oynayayım bir de. Evet. Şimdi evet, Tara var, Bonnie var, işte öyle şeyler var. Dahasını göremedim ben. Evet, Bonnie'yi yani alacağız. Gel lan buraya Bonnie.
Buzzing, baby.
Bir dakika, kaç. Uf, bu arada gerçekten iyi uçuyor. Hop, Tara'yı vuramadım. Abi kaç kaç. Kaç. Ben bir kaçtım. Evet, orada bir şey yok. Hayır, bir dakika, canım çok az.
<laughs> Buzz off, baby.
Ben bir kaçmaya çalışacağım. Evet, hesaplaşma.
I can't even.
Bir dakika. Öldürmeye çalışacağım. Hop.
Presenting Bayou Breeze by Angelo. You're flirting with danger, darling.
Arkadaşlar almaya çalışacağım ya. Olacak mı?
Breathe.
Hop, ben kaçayım, ben kaçtım. Lan yanlış yere kaçtım.
Buzz off, baby.
Hop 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 hop. Hadi be. Yanlış yere kaçmasaydım iyiydi arkadaşlar.
I am the drama.
Evet. Bir de yeter ya, yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz.